Selamlar, ben Ömer Can Talu. Her hafta ilginç konuları yeni bilgiler ışığında inceleyecek ve rutin gündemin dışına çıkarak bir beyin fırtınası yapacağız. Türklerin binlerce yıllık geçmişine baktığımızda doğa ile iç içe evreni anlamlandıran ve gökyüzüne büyük saygı duyan bir inanç sistemi görüyoruz. Orta Asya'nın engin bozkırlarından günümüze kadar uzanan bu inanç sadece bir din değil, aynı zamanda bir yaşam biçimi, bir dünya görüşüdür. Peki Tengricilik nedir? Nasıl ortaya çıktı ve Şamanizm bunun neresinde yer alıyor? Gelin birlikte bunların hepsini keşfedelim. Dünya üzerinde geniş bir coğrafyaya yayılan Türkler, millet bilinci kazandıktan sonra farklı inanç sistemlerine yönelmişlerdir. İlk zamanlarda doğalarına uygun, kendilerine özgü bir inanç olan GökTanrı veya Kök Tengri inancını benimsemişlerdir. Bu inanç sistemi, doğa olaylarının etkisi altında kalan insanın gökyüzüne karşı hayranlık ve korku duymasını sağlamış, böylece Gök Tanrı'yı merkezine alan bir inanç yapısı oluşturulmuştur. Türklerin inanç sistemlerini şekillendiren unsurları eldeki kaynaklar ışığında değerlendirmek mümkün. GökTanrı inancı üç ana temelde belirlenir. İlki tabiat kuvvetlerine inanma, ikincisi GökTanrı inancı ve üçüncüsü AtalarKültü şeklinde bölümlere ayrılmıştır. Bu bağlamda en eski kaynaklara Çin yıllıklarında, Orhun yazıtlarında ve çeşitli tarihi metinlerde rastlamaktayız. Bu metinlerde yer alan bilgilere göre ilk Türk topluluklarından olan Hunlar, Tengri'ye, Yirsu iyelerine, Yağız Yir iyelerine, Kök Tengri iyelerine ve ata ruhlarına kurbanlar sunarlardı. Yılın beşinci ayında Hun hükümdarı halkını toplayarak kurban törenleri düzenlerdi. Sonbaharda tekrarlanan bu ritüelin ardından hükümdarın halkı ile birlikte orman çevresinde dolaştığı anlatılmaktadır. Tengri hem bağışlayıcı hem de ödüllendirici bir tanrı olarak görülürken aynı zamanda cezalandırıcı bir yönü de bulunmaktaydı. Kağanlarını terk edenler, farklı inançlara yönelenler veya kötü yönetim sergileyen kağanlar Tengri tarafından cezalandırılırdı. Seçilen kağan Tengri'nin iradesi doğrultusunda halka hükmetmekle sorumlu olurdu ve kağanlık makamına gelen kişinin töreyi uygulamak, açları doyurmak, yoksulları giydirmek ve milletini güçlendirmek gibi sorumlulukları bulunmaktaydı. Bu yönüyle Kağan, Göktürk toplumunda adeta bir elçi olarak kabul edilirdi. Orhun yazıtlarında Tengri'nin Türk Tengrisi olarak anıldığı da görülmekte. Yine bu yazıtlarda çocukların koruyucu ruhu olarak Umay ismi geçmektedir. Umay Teg Anam ifadesinden Umay'ın çocukları koruyucu bir rol üstlendiği anlaşılmaktadır. Bazı araştırmacılar Umay'ın bir tanrı veya tanrıça olduğunu iddia etse de GökTanrı dininin tek tanrılı olması ve Umay'ın özellikleri onun bir iye yani iyi ruh ve melek olması ihtimalini kuvvetlendirmektedir. Türklerde ulaşılamaz olarak görülen gök kavramından yüce bir varlığa yöneliş süreci, Tarihçiler tarafından dikkat çekici bir gelişme olarak değerlendirilir. Özellikle Hun döneminden itibaren Türk toplumunda görülen Tanrı, Tengri veya Türk Tengrisi kavramı bir Tengri anlayışı ile İslamiyet'e kadar devam etmiştir. İslamiyet'in kabulü ile birlikte Tanrı kavramı Allah ismiyle varlığını sürdürmüştür. Türklerin eski inanç sistemine baktığımızda semavi dinlerde olduğu gibi onların da evreni belli bir düzen içinde algıladıklarını görüyoruz. Hun döneminden itibaren güneş, ay, yıldızlar, gökyüzü ve yeryüzü bu inanç sisteminin içinde önemli bir yere sahip olmuştur. Türkler İslamiyet'ten önce de sonra da yüce bir yaratıcı güce inanmış ve hükümdarlarını Tanrı'nın yeryüzündeki temsilcisi olarak görmüşlerdir. Hatta bu anlayışı daha sonraki Türk devletlerinde de görüyoruz. Bunun en net kanıtı ise Osmanlı'da padişahlara Es-Sultan zillullahi fil ard, yani Sultan Allah'ın yeryüzündeki gölgesidir denmesidir. Yani Tanrı'nın kut verdiği, yetki verdiği kişi hükümdar ve Tanrı'nın yeryüzündeki halifesidir. Eski Türkler doğada gizli kuvvetlerin varlığına inanıyorlardı. Dağlar, tepeler, kayalar, vadiler, ırmaklar, su kaynakları, ağaçlar, ormanlar, volkanik göller ve denizler gibi doğal unsurlar kutsal kabul ediliyor ve birer ruh olarak görülüyordu. Aynı şekilde demir ve kılıç gibi eşyalar da ruhlarla ilişkilendirilmişti. Bunun yanı sıra güneş, ay, yıldızlar, yıldırım, gök gürültüsü ve şimşek gibi doğa olayları da ruh tanrılar olarak tasavvur edilmekteydi. Bu ruhlar iyiliksever ve kötülük getiren olmak üzere iki gruba ayrılıyordu. Doğal çevrede gözlemlenen olayların kutsal varlıklarla ilişkilendirilmesi yalnızca Türklerde değil, eski Yunan ve Roma başta olmak üzere birçok kadim medeniyette de önemli bir inanç unsuruydu. Yaşam tarzı üzerindeki etkilerine bağlı olarak bu ruhlar ve tanrılar farklı topluluklarda değişik derecelerde önem taşıyordu. Asya Hunları yılın ilk ayında Tanhu'nun sarayında ve ilkbaharda, yani beşinci ayda günümüz takvimine göre Haziran'da Lungcheng'de, muhtemelen Ongun Nehri bölgesinde, Karakum şehri bu da, büyük törenler düzenlerdi. Göktürkler ve Uygurlar da benzer şekilde ilkbaharda Tamir Irmağı kaynağında Gök Tanrı'ya, atalara ve doğa ruhlarına kurbanlar sunarlardı. Hunlar ise sonbaharda Tail'inde aynı amaçla törenler gerçekleştirirdi. Göktürklerin üç kutsal töreni bulunmaktaydı. Bunlardan biri ilkbaharda Hakan önderliğinde ülkenin ileri gelenlerinin katılımıyla Ata Mağarası'nda düzenlenirdi. Bu törenlerde Gök Tanrı'ya ve atalara kurban sunulurdu. Hükümdar Tanhu gündüz güneşe, gece ise aya saygı gösterirdi. Hunlar, Göktürkler ve Uygurlar önemli kararlarını almadan önce gök cisimlerinin hareketlerini inceleyerek işlerinin doğruluğunu kontrol ederlerdi. Esasında birçok millet göklere merak duymuş ve gökleri inceleyerek çeşitli anlamlar çıkarmaya çalışmıştır. Ancak Türkler için bunlardan en önde geleni Sirius takım yıldızı. Sirius takım yıldızı Büyük Köpek takım yıldızına bağlı birer yıldız olan Sirius A ve Sirius B'nin oluşturduğu bir yıldız çiftidir. Sirius A gökyüzünde güneşten sonraki en parlak yıldızdır. Sirius B ise ak cücedir. Giderek sönmüş, dış kabuğunu atmıştır. Ağırlıklı olarak köpek yıldızı veya kurt yıldızı olarak isimlendirilir. Çünkü Sirius şeklen köpek ya da kurda benzediği gibi Yunan kaynakları ve Çin gelenekleri de Sirius'tan bu şekilde bahseder. Türkler Sirius'a büyük önem verir ve burada bir mana bulurdu. Belki de kurt sembolünün Türkler arasında bir kült olmasının sebebi de Sirius'un kurda benzemesinden ileri gelmektedir. Ancak bu konuda farklı ezoterik manalar arayan araştırmacıların da olduğunu belirtmekte fayda var. Türk kültüründe Sirius'a verilen önem ve kurt sembolizmi gibi inançlar yaygın olsa da farklı Türk boyları kendilerine özgü dini ve kültürel pratiklere sahipti. Bu bağlamda Tabgaçlar ilkbahar ve sonbaharda atalarına kurban sunar, tapınak niteliğindeki taş binalarda kesilen kurbanların ardından çevreye ağaçlar dikerek kutsal ormanlar oluştururlardı. Avrupa Hunları arasında ise çoktan kaybolduğu düşünülen savaş tanrısının kılıcı bulunmuş ve Atilla'ya teslim edilmiştir. Bu olay Hun hükümdarının dünya hakimiyetine işaret eden kutsal bir işaret olarak kabul edilmiştir. Eski Türklerde ölüm halinde yas törenleri de düzenlenirdi. Kırlarda gerçekleştirilen bu törenlerde ölünün bulunduğu çadırın etrafında hızla atlarla dönülür, saçlar kesilir, o günün tabiriyle saç baş dağıtılırdı. Ayrıca yüz ve kulaklar bıçakla çizilerek kan akıtılır, ölenin atlarının kuyrukları kesilerek kurban edilirdi. Bu törenlerde yemekler de dağıtılırdı. Bu yas ritüellerine Yu adı verilirdi. Bizans kaynaklarına göre Türkler ateşe de saygı göstermekteydi. Ancak bu inanışın yalnızca Göktürkler döneminde ve özellikle Batı Göktürkler arasında görüldüğü anlaşılmaktadır. Bu durum İran Zerdüştlüğünün etkisiyle açıklanabilir ancak Türkler arasında yaygın bir inanç haline gelmemiştir. Göktürkler döneminde doğa ruhları yer su olarak adlandırılmıştır. Bu tabir Uygurlarda da yer su şeklinde sürdürülmüştür. Yer sular kutsal Iduk kabul edilirdi. Yazıtlarda yalnızca iki yer sunun adı geçmekte. Iduk Ötüken ve Tamık Iduk Baş. Iduk Ötüken bilindiği üzere Kağanlığın merkeziydi. Tamık Iduk Baş ise kutsal kabul edilen yer Tamık'ın yani Tamir Nehri'nin kaynağıydı. Uygurların ünlü Kutlu Dağ efsanesinde geçen kayalık da millete güç ve mutluluk veren kutsal bir ruh olarak görülmekteydi. Ayrıca eski Türklerin yağmur ve dolu yağdırmak, rüzgar estirmek için kullandıkları büyülü yada taşı yani yağmur taşı olarak da bilinen taş da bu inançlarla bağlantılıydı. Eski Türk kültüründe yer sular tapılan varlıklar değil, manevi güçler olarak tasavvur edilirdi. Bu nedenle eski Yunan'daki gibi tanrılar ve onların aileleri biçiminde efsaneler oluşmamıştır. Yer suların doğanın ruhani bir parçası olarak saygı gören ancak ilahi varlıklar olarak görülmeyen unsurlar olduğu buradan anlaşılmakta. Ayrıca kök tengri inancı akademisyenler arasında çok tartışılan bir konu olmuştur. Loslo Rasoni, Özkan İzgi, Nihat Nirun, Osman Turan, Altay Köymen, Hayri Bolay ve Ziya Gökalp gibi isimler Türklerin totemcilik inancına sahip olabileceğini öne sürmüşlerdir. Osman Turan, Mehmet Altay Köymen ve Abdülkadir İnan'ın bazı çalışmaları ise eski Türk inancının Şamanizm ile bağlantılı olduğunu ifade etmiştir. Ziya Gökalp ise Şamanizmin bir din olmadığını, daha çok büyücülükle ilgili bir sistem olduğunu savunmuştur. Öte yandan Hikmet Tanyu, İbrahim Kafesoğlu, Bahattin Ögel ve Mehmet Eröz gibi araştırmacılar eski Türk inancının tek tanrılı bir sistem olduğunu belirtmişlerdir. Ahmet Yaşar Ocak da Şamanizmin gök tanrı inancından ayrı tutulması gerektiğini vurgulamıştır. Tüm bu araştırmalara baktığımızda ilk Türk inanç sistemini tam anlamıyla bir din olarak görmek çok da doğru olmayabilir. Çünkü bu inanç sistemi daha çok bir yaşam tarzı, bir atalar kültü olarak karşımıza çıkmakta. Türkler tarih boyunca farklı dinleri benimsemiş ancak hiçbir zaman tüm Türk toplulukları tek bir dini kabul etmemiştir. Günümüzde de bu çeşitlilik devam etmekte. Bir Türk boyu belli bir dini benimserken başka bir boyun farklı bir inanca yönelmesi sıkça görülmüştür. Bunun temel nedeni Türklerin pek çok boydan oluşan geniş bir kavim olması. Dolayısıyla Türk boylarının kültürel ve sosyal yaşamlarında farklılıkların bulunması doğal bir durumdur. Peki neden Türkler en çok din değiştiren milletlerden biri olmuştur? Bununla ilgili birçok tartışma var ancak iki temel sebep öne sürülüyor. İlk olarak Türkler katı dogmalara sıkı sıkıya bağlı olmayan, dini konularda esneklik gösterebilen bir millet. İkinci olarak yaşadıkları dönem ve coğrafyaya göre akıllarına ve yaşam tarzlarına uygun, bazen de siyasi ve sosyal hedeflerine hizmet eden dinleri benimsemişlerdir. Türklerin inanç sistemleri büyük ölçüde yaşam koşullarına uyum sağlayarak şekillenmiştir. Ekonomik faaliyetlere bağlı olarak farklı toplumlar çeşitli doğa güçlerini kutsal saymışlardır. Örneğin tarımla uğraşan topluluklarda bereketle ilişkilendirilen tanrılar öne çıkarken, savaşçı kavimlerde zafer tanrılarına daha büyük önem verilmiştir. Hayvancılıkla geçinen toplumlarda ise hayvanların üremesi ve koyun kırkımı gibi dönemlerde özel ritüeller düzenlenmiştir. Türklerde aşırı bağnazlığın olmaması, Hakan'ın kut sahibi olduğu inancıyla da örtüşmektedir. Halkın dini hükümdarın dinidir anlayışı, Türk topluluklarında din değişiminin yaygın olmasını sağlamıştır. Bu durum özellikle gök tanrı inancının etkisiyle açıklanabilir. Gök tanrının dünyayı yönetme yetkisini hükümdara verdiğine inanıldığı için Kaan din değiştirdiğinde halk da ona uyum sağlamaktaydı. Ancak burada önemli bir nokta var. Türk toplumlarında din değişse de töre hukuku ve geleneklerin her zaman en güçlü yaptırım aracı olduğu görülmekte. İslamiyet'in kabulünden sonra bile töre toplumun düzeninin belirleyici unsuru olmuştur. Bozkır hayatında dini kuralların ötesinde töre esas alınmıştır. Zira bozkır topluluklarında yerleşik hayata kıyasla sosyal bozulmalar daha fazla yaşanabilir ve bu tür toplumları ayakta tutan temel güç otoritedir. Ancak din ve töre birbirine karıştırılmamış, biri diğerine baskın hale getirilmemiştir. Tabi güçlerin etkisini de derinlemesine hisseden ön Türkler inanç sistemlerini pratik bir yaklaşımla şekillendirmişlerdir. Doğanın gizemli kuvvetleri olduğuna inanmış ve her canlının kendine özgü bir dünyası bulunduğunu düşünmüşlerdir. Doğal olaylara ve unsurlara duyulan hayranlık ve saygı birçok inanç sisteminde yer aldığı gibi Türklerde de önemli bir yer tutmuştur. Yerel halk inançlarının bu kendine özgü özelliklerine karşılık evrensel dinlerde tüm insanlığı kapsayan ortak değerler mevcuttur. Eski Türkler ruhları insan biçiminde tasavvur etmediklerinden dolayı putlara sahip olmamışlardır. Ancak ruhlara duyulan saygı nedeniyle kahinlik ve falcılık gibi uygulamalar görülmekte. Avrupa Hunlarında falcılığın varlığı Latin kaynaklarında da belirtilmiştir. Ayrıca Göktürk alfabesiyle yazılmış Irk Bitig adlı kehanet kitabı Türklerin bu konudaki ilgisini ortaya koyan önemli bir eserdir. TürkTarihi açısından çok önemli olan bu kitabın yazarı bilinmemekle birlikte yazan kişi şöyle bir not bırakmıştır. Şimdi sevgili oğullarım, şöyle biliniz. Bu ırk bitiği iyidir. Böylece herkes kendi kaderinin efendisidir. Genç bir öğrenci olan ben bu kitabı Pars yılının ikinci ayının on beşinci gününde Taygün Tan Tapınağı'nda öğretmen Burua'yı dinleyerek yazdım. Sevgili abimiz Sangun İtaçuk'a armağan olsun. Ön Türklerin inanç sistemleri ve yaşam tarzları hakkında değerli bilgiler sunan en önemli eserlerden biri de Oğuz Destanı'dır. Destanın giriş kısmında Türklerin tarih sahnesine çıkışlarına dair çekici bir anlatım yer alır. Nuh peygamber yeryüzünü oğulları arasında bölüştürdüğü zaman büyük oğlu Yafes'e doğu illeri ile Türkistan'ı verdi. Yafes, Türklerin deyişine göre Olcay Han diye lakap alır. Bundan sonra Oğuz'un dünyaya gelişi ve tabiri caizse mucizeleri anlatılır. Hikaye şöyledir. Karahan'ın hakanlığına layık bir oğlu dünyaya geldi. Üç gün ve üç gece anasının sütünü emmedi. Kadın bir gece rüyasında oğlunun kendisine bir şeyler söylediğini gördü. Eğer sütünü emmemi istiyorsan biricik Tanrı'yı ikrar ve itiraf et. Üzerine olan hakkını olduğu gibi farz bil. Kadın üç gece bu hali rüyasında gördü. Kocasından gizli olarak Tanrı'ya iman etti. Elini göğe kaldırıp dua etti ve dedi ki: Ey Tanrım, bari ben bir çarenin sütünü bu çocukcağızın zevkine uydurup tatlı kıl. Oğuz o anda anasının sütünü emmeye başladı. Bir yıl geçince babası onda olgunluk ve asalet belirtileri gördü. Çocuk bir yıl sonra dili açılıp konuşmaya başladı ve ben bir otağda doğduğum için adımı Oğur koymak gerekir dedi. Bu hikayede aslında Oğuz Kağan'ın mucizeleri ve onun Türk boylarının atası olduğu gösterilmeye çalışılmış. Ayrıca biricik Tanrı'yı ikrar ve itiraf et cümlesiyle de Oğuz Kağan'ın tek Tanrı'yı bildiği ve ona iman ettiği vurgulanmaktadır. Hatta öyle ki tek Tanrı'ya iman etmeyen annesinin sütünü bile emmek istemez. O sütü kendine haram sayar. Yine Orhun kitabeleri de sekizinci yüzyılda Kök Türkler tarafından dikilmiş olan ve Türk tarihinin en önemli yazılı belgelerinden biri olarak kabul edilen anıtlardır. Bilge Kağan, Kültigin ve Tonyukuk adına dikilen bu yazıtlar Türk devlet anlayışı, sosyal hayatı ve inanç dünyası hakkında önemli bilgiler sunar. Orhun kitabelerinde Gök Tanrı inancına dair önemli vurgular bulunur. Kut anlayışıyla Türk kağanlarının yönetme yetkisini Gök Tanrı'dan aldığı belirtilir. Tanrı'nın desteğiyle Türk milletinin başarılarında Gök Tanrı'nın yardımına vurgu yapılır. Devletin bekasıyla Türklerin birliği ve devleti koruma görevinin kutsal olduğu ifade edilir. Bilge Kağan kitabesinde şu ifadeler yer alır. Tanrı gücünü verdiği için babam Kağan, annem Hatun ile büyük devlet kurdular. Bu ifade Gök Tanrı'nın Kağanlara iktidar bahşettiğini ve Türk halkının refahını sağladığını anlatır. Bu yazıtlar Gök Tanrı'nın Türk milletinin kaderinde ne kadar önemli bir rol oynadığını da yine göstermekte. Şimdi gelelim atalar kültüne. Atalar kültü Gök Tanrı inancında önemli bir yer tutar. Bunun sebebi kendi kültlerine ve atalarına duydukları saygıyı kendi benliklerinde derin bir hisle taşımalarıdır. Tengricilikte atalara duyulan saygı, toplumsal düzenin devamlılığını sağlamak ve bireylerin kendi soylarıyla bağlarını kuvvetlendirmek açısından hayati bir rol oynar. Bu inanç sistemine göre ölen atalar ruhsal varlıklar olarak yaşamaya devam eder ve hayatta kalan akrabalarına yardım edebilir ya da onları cezalandırabilir. Bu nedenle ataların ruhlarını memnun etmek için belirli ritüeller ve uygulamalar gerçekleştirilir. Orta Asya'da atalar kültü ile ilgili temel inanışlar şunlardır. Birincisi, ata ruhları koruyucu varlıklardır. Ölen kişilerin ruhları yaşayan akrabalarına rehberlik eder ve onların refahını sağlar. İkincisi, ata ruhlarına saygısızlık cezalandırılır. Eğer bir kişi atalarını unutursa ya da onlara gereken saygıyı göstermezse, ata ruhları onu hastalık veya talihsizlikle cezalandırabilir. Üçüncüsü, atalar gök tanrı ile iletişimde bir köprü görevi görür. Tengricilik inancına göre insanlar doğrudan gök tengri ile iletişime geçmek yerine atalarının ruhları aracılığıyla dualarını iletirler. Ve dördüncüsü, ataların anılması zorunluluktur. Bu nedenle birçok göçebe toplumda ataları anmak için özel törenler düzenlenmiştir. Atalar kültüyle ilgili birçok ritüel ve gelenek bulunmakta. Bu ritüeller genellikle mevsimsel döngülerle, ölüm sonrası uygulamalarla ve kutsal yerlerin ziyaret edilmesiyle bağlantılıdır. Ki bugün de bunların karşılığını aslında görebiliyoruz Türkler arasında. Tengricilik inancında atalara kurban sunmak yaygın bir uygulamadır. Özellikle beyaz atlar, koyunlar ve sığırlar atalara adanır. Bu kurbanlar ruhları memnun etmek ve onların desteğini almak amacıyla sunulur. Kurban edilen hayvanların kemikleri ve ruhları atalara adanırken etleri ise topluca tüketilir. Göçebe toplumlar atalarının mezarlarını ziyaret etmeyi kutsal bir görev olarak görmüşlerdir. Bu mezarlar genellikle yüksek tepelerde, bozkırın ortasında ya da kutsal kabul edilen su kaynaklarının yakınında yer alır. Mezarların etrafına bez parçaları bağlanarak atalara saygı sunulur. Atalar ruhlarının yardımı ve bereketi için dualar edilirdi. Duaların çoğu ailenin ve kabilenin refahı için olurdu. Adak olarak at, koyun ya da yiyecekler sunulurdu. Yine ateş mevzusuna dönersek Tengricilik inancında arınmanın ve iletişimin sembolü olarak kullanılmıştır ateş. Dolayısıyla ataların ruhlarıyla iletişim kurmak için ateş yakılır ve tütsüler kullanılırdı. Özellikle ardıç ağacının tütsüsü kötü ruhları uzaklaştırmak ve ataların ruhlarını memnun etmek amacıyla kullanılırdı. Atalar kültü toplumların sosyal ve siyasal yapıları üzerinde ise şöyle etkiler getirmiştir. Atalar kültü bireylerin aileleriyle ve geniş akraba topluluklarıyla olan bağlarını güçlendirmiştir. Aile büyüklerine duyulan saygı toplumsal düzenin korunmasına yardımcı olmuştur. Yine Orta Asya'da hükümdarlar soylarının kutsal bir geçmişe sahip olduğuna inanıyorlardı. Dolayısıyla Türk ve Moğol hükümdarları Atalarından gelen kutsal bir güçle yönetim haklarının meşruiyetini savunurlardı. Örneğin Cengiz Han soyunu kutsal bir kökene dayandırarak halkı üzerinde güçlü bir otorite kurmuştu. Yine atalar kültü sözlü edebiyat ve destanlar yoluyla gelecek nesillere aktarılmıştır. Türk destanlarında ve halk hikayelerinde ataların bilgelikleri ve kahramanlıkları anlatılarak yeni nesillerin geçmişlerini unutmamaları sağlanmıştır. Burada mesela Dede Korkut masallarında ele alabiliriz. Tabi GökTanrı inancının içinde sadece atalar kültü veya tabiat kuvvetlerine inanma gibi konular yer almaz. Şamanlık da GökTanrı dini ile birleştirilmiş ve tartışma konuları yaratılmıştır. Şamanizm dünyanın farklı bölgelerinde görülen en eski inanç sistemlerinden biri olup doğayla iç içe, ruhlar alemiyle bağlantılı bir dünya görüşüne dayanır. Türk ve Altay kültürlerinde şamanizmin merkezinde yer alan kişiler Kam adı verilen dini liderlerdir. Kamlar toplum içinde önemli bir konuma sahip olup ruhlarla iletişim kuran, hastaları iyileştiren, gelecek hakkında kehanetlerde bulunan ve ritüelleri yöneten kişiler olarak bilinir. Kamlar transa girerek ruhlarla ve doğaüstü varlıklarla iletişim kurar. Bu süreçte çeşitli davul ritimleri, danslar ve ilahiler kullanılır. Kamlar kötü ruhları kovmak veya ata ruhlarından rehberlik almak amacıyla bu tür ayinler düzenler. Şamanist inanç sisteminde doğa kutsal kabul edilir. Dolayısıyla kamlar doğadaki dengenin bozulmaması için ayinler yapar, hayvan ve bitki ruhlarına saygıyı öğütler. Aynı zamanda kamlar toplumsal kutlamalar ve mevsimsel geçiş törenlerinde önemli roller üstlenir. Bereket, avın başarılı geçmesi veya kötü ruhların uzaklaştırılması için kurban törenleri düzenler. Kamlık geleneği Türk kültürünün derinlerinde yer alan mistik ve ruhani bir miras. Günümüzde bazı Türk halkları arasında hala etkilerini sürdürmekte, kültürel kimliğin önemli bir parçası olarak varlığını devam ettirmektedir. Dolayısıyla GökTanrı dini ile şamanizmin birleştirilmesi bir adet haline gelmiştir. Türkler İslamiyet'e geçişleriyle birlikte GökTanrı inancını terk etmiş gibi görünse de bu kadim inancın izleri günümüz Türk kültüründe hala belirgin şekilde varlığını sürdürmektedir. Türkçe'de sıkça kullanılan bazı kelime ve deyimler GökTanrı inancının etkisini hala gösteriyor. Örneğin Tanrı kelimesi Türkçe'de hala yaygın olarak kullanılmakta olup İslamiyet öncesi dönemde de yüce varlık için kullanılan bir terimdi. Mesela göğe bakmak ya da gökyüzünü şahit tutmak eski Türklerde gökyüzünün kutsal kabul edilmesinden kaynaklanmaktadır. GökTanrı inancı Türk kağanlarının Tanrı tarafından kutsandığına dair bir anlayışı benimsemiştir. Günümüz Türkiye Cumhuriyeti ve Türk dünyasındaki milletin iradesinin kutsallığı ve devletin halk için var olması fikri bu eski inanç sisteminin etkilerini taşımaktadır. Gelenek ve ritüellerdeki yansımalarına bakarsak, Nevruz ve bahar bayramları doğanın uyanışıyla ilgili eski Türk inanışlarının bir devamı olarak görülmekte. Kurban kesme geleneği İslamiyet'le özdeşleşse de eski Türklerde de gök tanrıya adak olarak hayvan kurban ederlerdi. Yine sanat ve edebiyattaki etkileri de bu açıdan oldukça önemlidir. Türk mitolojisi ve halk edebiyatında GökTanrı inancına dair izler görmek mümkündür. Destanlarda özellikle Oğuz Kağan destanı bu inancın en belirgin yansımalarından biri.
Türk bayrağındaki gök rengi ve yıldız eski Türklerde gökyüzünün kutsallığını ve Tanrı'nın sembolü olmasını hatırlatmaktadır. Günümüzde bazı milliyetçi ve Türkçü hareketler Gök Tanrı inancını Türk kimliğinin temel unsurlarından biri olarak görüyor. Özellikle Türk dünyasında ortak bir kültürel kimlik oluşturma çabaları Gök Tanrı inancının izlerini de taşıyor. Sonuç olarak Gök Tanrı inancı İslamiyet'in kabulünden sonra dahi kültürel ve geleneksel açıdan Türk toplumunda derin izler bırakmıştır. Ve bunun içinde kümelenen Şamanizm kültürü hala bazı bölgelerde kısmen de olsa yaşamaktadır. Ancak Şamanizm bir din değil, bahsettiğimiz şekilde yerleşik bir kültürdür. Peki Gök Tanrı inancı sizce de günümüz Türk kültüründe hala etkisini sürdürüyor mu? Ya da hangi geleneklerde veya inanışlarda izlerini görebiliyorsun? Evet, bugünkü videomuzun da bu şekilde sonuna geldik. Ancak bu yolculuğu yalnız başımıza yapmak istemiyoruz. Bu yüzden konuyla ilgili fikirlerinizi yorumlarda bekliyoruz. Umarım birlikte çıktığımız bu yolculuğu beğenmişsinizdir. Eğer bizi desteklemek isterseniz kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Bir sonraki yolculuğumuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.